Şimdi gelelim. Arkadaşlar yedincisi. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Çıkmışlığı falan da vardır. Şimdi gelelim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey aldım. Paydam yani tabanım negatif. Tamam mısınız? Üzerine arkadaşlar bir tane N attım. Bunun üzerine de bir tane M attım. Şimdi bunun sonucu nedir abi? Kuvvetin kuvveti varsa bunlar çarpılır. Doğru mu? Olmadı. Genelde yapılan hatalardan biri. Arkadaşlar direkt çarparsan yanlış yapabilirsin. Nasıl? Eğer ki böyle bir ifadede kuvvetin kuvveti şeklinde ve tabanın negatifse o zaman arkadaşlar sen en dıştaki bak iç, bak boş ver içtekini. En dıştakine göre şekillenir. M'niz tek veya M'nizin çift olma durumuna göre şekillenir. En dıştaki kuvvete göre bakın göstereceğim. Eğer en dıştaki kuvvetin tekse burası eksi a üzeri n çarpı m demektir. Lütfen dikkat buna. Eğer ki en dıştaki kuvvetin m'miz çift olursa arkadaşlar o zaman burası a üzeri n çarpı m'dir. İkisi arasında çok büyük bir fark var. Bakalım gösterelim. Hemen sayısal bir örneği de olsun ki arkadaşlar gözünüzde netleşsin. Eksi iki üzeri iki üzeri üç. Arkadaşlar eksi iki üzeri üç üzeri ise iki. Ana e abi aynı sayıları yazdık. Arkadaşlar bambaşka ifadeler bunlar canlar. Bak direktmen çarparsan şununla şunu direkt çarparsan ne yapar? altı mı? altı nasıl bir sayı? Çift. E abi çiftse o zaman bu nasıl çıkacak? Pozitif çıkması lazım. Doğru mu? Kesinlikle hayır. Benim sizden isteğim şurası. Diyorum ki arkadaşlar bu gördüğünüz yer eğer ki en dıştaki kuvvetiniz tekse negatif. Yani eksi iki üzeri altı. iki ile üçü çarptım. Eğer arkadaşlar en dıştaki kuvvetiniz çiftse o zaman burası pozitif olmaya devam eder. iki üzeri altı olur. Şu ikisi arasındaki farkı herkes anlamak zorunda. Ne diyorsunuz bu konuda? He? Okey miyiz? Okey miyiz canlar? Bir kontrol edin bir. Ok. Mükemmel. Güzel. Arkadaşlar bu çok önemliydi ha. Ee, şurada gördüğümüz kısım bizim için çünkü sıkıntı yaratan bir yerde bak. Yani üstüyle hemen altıyla üstünü çarpıyorsunuz. Kuvvetleri çarpıyorsunuz. Anam çift diyorsunuz, pozitif diyorsunuz. Her zaman olmaz. Eğer ki kuvvetin negatifse o zaman olmayacaktır. Anlaştık mı? Peki geldim. Sekizincisi. Arkadaşlar hani ayrı ayrı aldım ya. Hem kuvvetin negatif hem arkadaşlar üstün negatif olma durumunu aldım. İkisini bir araya getirivere. Arkadaşlar eksi a üzeri Ondan sonra tuttunuz. Ben buraya parantez atmayayım. Direktmen göstereyim. Eksi n. Şunu gördüm biliyor musunuz? Arkadaşlar buradaki eksiyle aşağıdaki eksiyi çarpıyor. Yani kuvvetin eksisiyle aşağının eksisini, şunların ikisini çarpıyor. Hoppa diyor ki hocam artıdır diyor. Ya Allah rızası için ne olur. Bunlar bambaşka olaylar. Kuvvetin eksisinin adı ne abi? Bizim için sadece bir bölü demek. Peki paydanın eksisi yani tabanın eksisi ise kuvvetle alakalı. Abicim burada parantez neyi var mı? Yok. O zaman arkadaşlar burası bizim için direktmen eksi a üzeri n demektir. Kuvvetin eksisiyle tabanın eksisi arasında arkadaşlar hiçbir alaka yoktur. Tamam mı? Kuvvetin eksisi ya ters döndür demek ya da arkadaşlar bir bölü demek. Ancak tabanın eksisi sadece kuvvetle alakalı. O da parantez var mı? Yok mu canlar? Başka da bir anlamı falan filan da yoktur. Anlaştık mı acaba? Şimdi geri kalan özellikleri vardır. Kabul. Bir tane mesela sallayayım size, bir tanesini yazıvereyim. Zaten gereksiz olduğunu sizler de söyleyeceksiniz. dokuzu isteyen almayabilir. Ama geri kalanlarını tamamını Allah rızası için alıyorsunuz. Başka özelliklerini de notlar şeklinde vereceğim ha. Arkadaşlar öyle hemen bitmiyor. Şimdi dokuzuncu şöyle bir şey sallıyorum. Diyor ki A bölü B'nin eğer ki diyor üzerinde n'inci kuvveti varsa bu diyor n'inci kuvvet diyor ayrı ayrı dağılabilir diyor. Çarpım durumdaysa diyor ayrı ayrı dağılır. Yani A üzeri n bölü B üzeri n. Lan ne yapacaksın Allah aşkına, bunu zaten biliyorsunuz. Salın gitsin, tamam mı? Arkadaşlar bundan sonrakiler benim için önemsiz. Sadece sekiz tanesini, sonuncusunu da arkadaşlar zaten beş, altı ve yediyi ayrı ayrı verdim. sekizinciyi de isterseniz zaten onlardan çıkartabilirsiniz. Ama bundan sonrakilerin hiçbir önemi ya da ehemmiyeti benim için yok. En güzel soru şekliyle alakalı bir tane çözelim. Lütfen buna dikkat ediyorsunuz. Arkadaşlar eksi a üzeri salladım arkadaşlar, tuttum burasına üç dedim. Çarpım eksi a üzeri arkadaşlar bizim için attım dört çarpım. Eksi a üzeri burasına ikiyi yapıştırdım. Yukarısına da eksi üç dedim. Çarpım arkadaşlar eksi a üzeri şu gördüğünüz yere de attınız işte, önemli değil. Arkadaşlar tuttum burasına da hadi diyelim ki iki olsun. Tamam mısınız? Ya da beş olsun, eksi iki olsun. Aa, buyurun. Hatta eksi iki olsun. Tamam mısınız? Her birinden göstermiş olayım. Yeterli bence. Suyunu çıkartmanın anlamı yok. Arkadaşlar bunun eşitliğinin sonucunu isterse. Şimdi herkes tamam mı? Peki arkadaşlar buradaki işlemin sonucunu bulurken ben daha yeni size arkadaşlar mutlak değeri anlatırken ne yaptım abi? Önce işaret inceledim. İşaret. Siz şimdi işareti incelemeden geçmeye kalkmıyorsunuz. O zaman genelde yanlış yapılıyor. Bak şimdi. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer. Burasındaki işaretim ne zaten? Negatif. Anam geldim. Kuvvetim nasıl? Kuvvetim çift. Eğer ki parantezim var mı? Vallahi var. O zaman arkadaşlar burası bizim için Artı. Birazdan göstermiş olacağım. Peki ana arkadaşlar içerisindeki iki ama en dıştaki kuvvete bakmanızı söyledim. En dıştaki kuvvetim eksi üç nasıl bir sayı? Tek. O zaman arkadaşlar tekse burası hala eksi demek. Peki en dıştaki eksi iki var. Eksi iki nasıl bir sayı canlar? Çift. O zaman arkadaşlar burası bizim için neymiş? Pozitif. Peki bunları çarparsanız elde ettiğiniz sonuç ne çıkacak? Arkadaşlar eksi ile artının çarpımı veyahut da eksi ile eksiyi çarptınız artı. Artıların hepsini çarpımı durumu sonucum ne gelecekmiş? Artı bak. Önce işareti belirledin. Şimdi parantezmiş, eksiymiş, artıymış vallahi ilgilenmene gerek yok. Yaz a üzeri üç çarpım a üzeri dört çarpım. Kuvvetin kuvveti varsa çarpılırdı. A üzeri eksi altı çarpım. Kim geldi? Arkadaşlar a üzeri eksi iki geldi. Yavrum tabanlar eşitse arkadaşlar üstler ne olacak acaba bizim için? Toplanacak. O zaman arkadaşlar a üzeri arkadaşlar şöyle bir şey yaptınız. Peki en baştaki eksiği zaten aldım abi. Baştaki eksi bak burada. Tamam, bilerek parantez atmadım ama ona. Arkadaşlar baştaki eksi zaten burada. Apo. Şimdi üstlerini toplarsanız eksi sekiz artı yedi de buradan mı geldi? Toplarsanız a üzeri birdir. O da arkadaşlar bizim için a'ymış. Sorumuzun cevabı olur. Tamam mısınız? En başta da abi. Şimdi önce ne yapın? İşareti incelerseniz vallahi yanlış yapamazsınız. O zaman ne yok biliyor musun? Parantez yok, eksi yok. Arkadaşlar direktmen ne görüyorsan sadece yazma var. Ama işareti önce incelersen. İşte mutlak değerde ben bir şey yapıyorsam nedensiz değildir, emin olun. Arkadaşlar mutlak değerde önce işaretinizi işletmemin nedeni. Tamam mısınız? Hangisi eksi bir değil mi abi? Kim? Ha eksi birmiş abi. A üzeri eksi bir. Doğru. Eksi sekiz artı yediden eksi bir abi. Tamam. İşaret incelemeyi anladınız mı öncelikle? Anladık galiba. İşaret inceledikten sonra arkadaşlar önünde hiçbir şey kalmaz. Direktmen yazmaya kalksanız ne oluyor biliyor musun? Parantezi kaldırmaya çalışıyorsun, çarpamıyorsun. Hoppa. Önce işaretini incele yapıştır. Çok kolay olur böyleyken hiç sıkıntıya da bizi sokmaz. Tamam mıyız? Peki şimdi gelelim. Burası okeyse. Ben bir tane daha böyle bir soru şekli yazmak istiyorum. Oğlum beşinci sayfa geçtik. Arkadaşlar şöyle bir şey. Ben bunun altına bir tane not yazacağım. Siz de ona göre çözmenizi istiyorum. Biraz böyle bir hadi pislik yapalım. Arkadaşlar burası şunu söylesin bize. Şimdi tuttum. X eksi beş üzerine x kare eksi yirmi beş eşittir bir ise Arkadaşlar x değerleri işte toplamı, x değerleri kaç tanedir? X değerleri ondan sonra topla ya da kaç tane fark etmez. Şimdi öncelikle not şeklinde bir şey yazalım. Dedim ki arkadaşlar şu gördüğünüz yerde bakın aslında yanlış bildiğiniz için değil canlar. Sadece eksik bildiğiniz için yapamıyorsunuz bunu. Şimdi aslında bir nolu özelliğimi falan filan da kullanacağım burada. Öncelikle şöyle bir şey geçerli. Arkadaşlar burada gördüğünüz bunu üç farklı arkadaşlar sisteme dayalı çözebilirsin. Her birini de oturtturmak zorundasın. O zaman şunu söyler bize. Birinci yıldızım. Arkadaşlar kuvvet yani üs. Arkadaşlar kuvvet kim olabilir? Sıfır olmalı. Tamam, kuvvetim sıfır. Koç ne güzel. Ancak ne olmayacak? Bunu sıfır yapan değer tabanı sıfır yapmayacak. Taban sıfır olamaz. Bak yapmadığınız işlem Allah sizi inandırsın burası. Birazdan göstereceğim. Arkadaşlar üstü sıfıra eşitliyorsun, kabul. X'in değerlerini buluyorsun. Ancak bu bulduğun değerler tabanını sıfır yapmayacak abicim. Şimdi geldim. İkinci durumumuz kim? Taban arkadaşlar bizim için bir olmalı. Aynen cansınız. bir olmalı. Bunun bir şartı falan filan yok. Peki taban bir olsun üst. Yani salın gitsin, ne oldu önemli değil. Arkadaşlar geldiniz. Üçüncü ve son durumunuz. Taban eksi bir olabilir. Ancak aferin. Ancak arkadaşlar kim? Üst olabilir. Ancak üst ne olmak zorunda? Çift olacak diyor. Çift olmalı. Anlaştık mı acaba? Şimdi iki tane arkadaşlar dikkat edilmesi noktamız var. O zaman hemen biz bu soru için şöyle bir şey alalım. Arkadaşlar tuttunuz. Dedim ki şurası bize şurasındaki birinci yıldızımı uygulayalım abi. Kuvvet ne olacakmış abi? sıfır. Yani x kare eksi yirmi beş eşittir kim canlar? sıfır. Eğer böyle bir durumdaysam x eşittir bizim için yirmi beş x kare. Arkadaşlar x'iniz buradan ya beştir, doğru mu? Veya arkadaşlar bizim için x'iniz buradan eksi beştir. Çift kuvvet olduğu için ya pozitif ya da negatif çıkacak. Peki geldiniz şimdi. Arkadaşlar ben tutuyorum. Tamam, bunların ikisini de alabiliyor muyum? Alamam. Niye? Tabanı sıfır yapan bir nokta var. Arkadaşlar tabanınız kim? X eksi beş değil mi acaba? Eğer ki sen x yerine beş yazarsan beş eksi beşten ne oldu? sıfır. Olabilir mi? Olamaz. Olamayan değer kim o zaman? beş. Arkadaşlar sen burada yalnızca eksi beşi alabilirsin. Dikkat gençler. Tamam mıyız? Şimdi bu birinci durum. Çünkü niye? Tabanın sıfır olma durumunu es geçiyorsunuz. Pat, soru gidiyor. Şimdi geldim ikinci yıldızıma. Taban bir olacak diyorum. X eksi beş tabanım bir olacaksa x'in buradan ne geldi abicim? altı. Arkadaşlar şartın şurtun var mı? Yok. Yapıştır, devam et. altıyı da böyle aldım. Kabul.
Geldim. Üçüncü özelliğim. Yani üçüncü yıldızım. Kim olacak? Tabanım arkadaşlar eksi bir. Alalım. A arkadaşlar beş eksi a eşittir. Eksi bir dediniz. Hemen x eşittir buradan ne geldi acanlar? dört geldi. Dur daha bitmedi. dördü götürüp kuvvette yani üstte x kare eksi yirmi beş gördüğüm yere arkadaşlar aynen abi Evmez geliyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru geldiğini düşün bak abi, sınav heyecanıyla buradaki beşi birazdan söyleyeceğim. Şimdi geldiniz x yerine dört yazarsan dördün karesi on altı eksi yirmi beş. Nasıl bir sayı? Eksi dokuz. Allah'ım tek. Bana ne lazımdı? Çift olması lazım. O zaman bunu alamam. Bunu alamıyorsam kimi alamam? dördü alamam. Şimdi millet bende kalın bir. Arkadaşlar normal şartlarda eğer ki şu iki tane adlarını çizdiğim özelliğin devamlılığı olmasa kaç değerim var? beş, eksi beş, altı ve dört diye bir değerim var. Yani toplam dört farklı değerim var. Ancak burada arkadaşlar şu yazdıklarımız, altlarını çizdiğim yerler arkadaşlar bunlar köklerin devamlılığı. Bu nedenle de iki tanesini alamazsın. Alabildiğin değerler sadece eksi beş ve altıdır. Tamam mısınız? Bak dört değeri yok. Kaç farklı değeri var dese cevabım iki. Arkadaşlar bunları ne yapın dedik? Toplayın demişiz. O zaman eksi beş artı altı derseniz cevabınız bir olur. Sorunuz da biter. Gençler ne diyorsunuz bu konuda? Bu soruyu alıyorsunuz. Aynı zamanda da benim yazdığım yıldızları da alıyorsunuz. Notu falan filan bütün alayını alıyorsunuz. Tamam mı? Herkes oldu mu? Ok. Güzel. Aldıysanız devam ediyor. Mükemmel. Cansınız. Biraz yoruyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama e, dediğim gibi bunları yazmadan öğrenemiyoruz abi. Yerleri geldikçe yine arkadaşlar size böyle notlar şeklinde yazdıracağım. Ondan sonra <laughs> eyvallah aksın. Hala ben buna yıldız atmamışım, pardon. Pardon abi. üç tane yeter abi. Benim için üç yıldız yeterli, eyvallah. Arkadaşlar üç yıldızlı notlarımdan bir tanesidir bu. Dikkat ediyorsunuz buna, tamam. Çünkü yani sorulsa sınav heyecanıyla birlikte biliyorum ki yani bana kalırsa ya dört cevabını verirsiniz ya üç cevabını verirsiniz. O yüzden dikkat etmek şart.